Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dün Brawl Stars videosu atmamıştım. Sebebine gelince kupa kastım abi. Gerçekten çok çok böyle beynim yanana kadar kupa kastım. Kupa kasmak hiç kolay bir şey değilmiş arkadaşlar. 3001 kupaya kadar geldim. Nihayet yani zorladım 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 geldim arkadaşlar. Şimdi karakterlerime 19 tane karakterim var. Fark ettiyseniz 19 çarpı 150 eşittir 1850 civarı. Yani hemen hemen hepsiyle ortalama 150 kupa kastım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çoğu 150. Ortalama hepsi 150 gibi duruyor gördüğünüz gibi. Ama şöyle söyleyeyim, bir yandan Daryl alıyorsun. Daryl bittikten sonra Piper'ı alıyorum. Piper'dan sonra Mortis, Mortis'ten sonra Barley, Barley'den sonra Penny, Penny'den sonra El Primo. Yani beynim gerçekten yandı. Hepsini kasana kadar beynim yani yandı yani. Kupa kasmanın en önemli özelliklerinden biri budur arkadaşlar. Kupa kasmak için bir karaktere değil, bütün karakterlere şey yapmanız lazım, girip çıkmanız lazım. Çünkü kupa sizin bütün karakterlerinizin toplam kupasıdır, kendi kupanız. Neyse, bir yandan da sandığımızı açalım. Bu videoya like atmadıysanız mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım sandıklardan bir tane karakterim kaldı benim. Pardon, iki tane efsanevi karakterim kaldı. Aa, Leon geldi, çok güzel. O efsanevi karakterlerinden bir tanesi çıkmasını bekliyorum. Çünkü çok fazla oynadım. Yani öyle böyle oynamadım. Bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Beynim yandı ya. Gerçekten ben kimim dedim ya bir yandan. Ben Piper mıyım? Abi ben Colt muyum? Hepsinde oynayış şekli birbirinden farklı. Enteresan. Dün evet 8 tane Nita geldi. Brock geldi. Evet. Oy, bu video gerçekten çok emek isteyen bir videoydu arkadaşlar. Şu Dynamike var ya, efsane bir karakter arkadaşlar. Gerçekten yerim onu, yaşlı dedem benim ya. Dedem benim, dedem. Dedem. Gel bir tane karakter, efsanevi karakter. Hadi ya. Lütfen ya. Video şenlensin hadi. Hadi video şenlensin ya. Oh. Tara ve Penny geldi. Kalan bonus 3 tane. Çok güzel. Ver ver elmas ver. Bana bilet de ver ya. Bilet de istiyorum. Bilet gerçekten çok istiyorum şu anda. Çünkü etkinlik başladı arkadaşlar. Öfke etkinliği başladı. Onun için de bilet kasmam lazım. 23 Nita ve Shelly geldi ve bilet geldi bir tane. Bir tane mi geldi sadece? Arkadaşlar dediğim gibi kupa kasmak için kesinlikle her karakterinizi kullanın. Her karakterle kupanızı kasın arkadaşlar. Kupa için bir karakter, mesela Bull'u mu çok seviyorsunuz? Sadece Bull'u oynamayın. Bull'u 300 kupaya çıkarmanın hiçbir mantığı yok. Bull'u 300 kupaya çıkaracağına Bull'u 200 kupaya çıkar. Diyelim ki Shelly de 200 kupa olsun. Shelly 100, Bull 300 olacağına daha rahat arkadaşlar. Çünkü bir karakterle ne kadar kupa kasarsan o kadar oyunların zorlaşıyor. Rütbesi arttıkça oyunlar zorlaşıyor.
Çıkmadı abi karakter ya. Enteresan, cidden enteresan ama daha bitmedi tabii ki. Daha bitmedi arkadaşlar. Biter mi ya? Biter mi ya? Vallahi o kadar uğraştık. Bitmemesi lazım. Evet, savaş kutusu. Burada da var savaş kutularımız. Bunlardan çıksın artık ya. Hadi Frank. Ve Jesse geldi. Tamam. Şimdi ben size biraz karakterlerden bahsedeceğim. Ne hoşuma gitti, ne gitmedi falan filan diye. Çünkü bütün karakterlerle oynadım. Bunu kime vereceğim ya? Bir saniye. Mortis'e değil, Frank'a değil, Penny'e değil, Piper'a değil, Pam. Pam'e vereceğim. Pam efsane bir, ya gerçekten destansı karakter olmasını hak ediyor abi. Pam gerçekten çok güzel bir karakter ve sonunda kupa yolunun son kahramanı olan Bo'yu arkadaşlar nihayet, nihayet, nihayet açtık ya. Çok şükür. Şükür kavuşturana ya. Bu nedir arkadaş ya? Vallahi çok güzel. Bo'yu da açtık arkadaşlar. İnanılmaz oldu. Cidden çok çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Shelly ile hiç oynamadım. Shelly zaten 198'di. Bull'la da oynamadım. Nita'yla da oynamadım. Colt'u çok seviyorum. Colt gerçekten etkili. Brock Colt'tan daha böyle etkisiz ama yine de çok iyi. Jesse de fena değil. Dynamike efsane, Bo yeni geldi. El Primo yani idare eder. Barley efsane arkadaşlar. Ben uzaktan yani Dynamike'la zaten Barley birbirine karakter olarak benziyor. Yani oyun stili olarak. Poco çok enteresan bir karakter. Şöyle geniş çaplı vurabiliyor ya, o çok etkili oluyor. Bir de gücü de yüksek. 4500 civarı. Ricochet aynı şey gibi. Colt gibi. Colt'un hemen hemen aynısı. Benim favori karakterim kim biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Leon değil abi. Benim favori karakterim kesinlikle Daryl. Abi çok güzel bir karakter ya. Yerim onu ben. Bakalım oynayabilecek miyim? Yalnız zorlaştı arkadaşlar. 200 kupaya yavaş yavaş. Of. Buraya girmeyecektim ben ya. Niye buraya girdi ki? Neyse bir kere de buradan açalım. Atalım. Burada uzun zamandan beri oynamıyorum. Karşıda Barley var. Bir tane daha Daryl var. Güzel. Barley. Öleceğiz mi? Ölmedik lan. Enteres. Hadi be. Nasıl öldük? Ha, ondan sekerek beni öldürdü. Tamam. Sıkıntı yok. Çık oradan, çık oradan. Aldım, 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 aldım elmaslarını. Aldım elmaslarını. Şöyle bir gel bakalım reis. Tamam. İyi. Fena oynamıyoruz şu anda. Kimler de belli değil şu anda. Şuraya bir gireceğim. Bayağı bir kupa vardı. Ben de hepsini kaybettim.
Ya arkadaş ya. Bir o biz alıyoruz, bir onlar alıyor ve bitirdiler galiba, değil mi? Bitirmişlerdir muhtemelen. Aa, bitiremediler. Bitirdiler. Dol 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 dol. Dol. Git şuna. Al vur şuna işte. Aslansın, aslansın. Aslansın. Yine bitirdiler galiba. Olsun, biraz oyalamış olduk. Kimdi acaba? Bunda yok. Barley'de mi? Barley'deymiş. Yine orada birisi, bizde birisi var. Efsane oynuyor. Ve oyun bizde şu anda. Seni koruyacağım, seni koruyacağım, seni koruyacağım. Tamam, seni korudum. Harikayım ya. 3 tane birden kestim son anda. Ha! Efsane. Bizi galiba şey kurtardı. Colt kurtardı ya. Bravo Colt'a. Çok güzel ya. Yıldız jetonunu da aldık. Efsane çıkışımızı yapıyoruz abi. 6 kupa da buradan aldık. Oh mis. Mis. Oh. Evet, başlasın bakalım. Çok güzel hesaplaşmamıza başlayalım. Hadi hayırlısı. İnşallah güzel bir hesaplaşma olur. Cidden beynim yandığı için <laughs> oynayabileceğimi pek düşünmüyorum. O kadar çok beynim yandı ki. Kim olduğumu şaşırdım ya. Çok zorlayıcıydı. Bütün kupaları biz mi aldık? Şöyle atıp geçiyorum abi. Allah kahretsin. Nasıl şey yaptık ya? Çok fazla açıktaydık. Biraz daha temkinli oynasaydık daha iyi olurdu muhtemelen. Neyse, iyidir. İyidir. Fena değil, idare eder. Hadi bakalım bir savaş daha yapalım. Aşağıda Nita var. Nita'yı gördüm. Nita'dan çok korkuyorum cidden. En sevmediğim karakterlerden biri. Bendeyken de pek oynayamıyorum Nita'yı. Rakipte Nita görünce de çabuk ölüyorum.
Güzel aldık. Kim var? Kim var? Tamam, dördüncüsünü de aldık. El Primo var. Nita var. Şuradan bir gidelim. Şurada bir tane daha Nita var. Gücü az. Şuradan benim kaçmam lazım. Her zaman atak için değil, bazen defans için şey yap kullanabiliyorum yani şeyi. Orada sıkışacaktım muhtemelen. Şu El Primo bizi kesiyor şu anda. Ve aşağıda Nita var. Yukarıda da biri var. Sıkıştım. Geç şuraya. Orada Colt olduğunu biliyordum ama sıkıştım. Sanki bana oynuyorlar ya. Sanki benim yani. Sanki ben yani. Hepinizi öldüreceğim yani. Ben de seri katilim ya. Bana şey yapın. Üçünüz birleşin. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok zorlu bir süreçti ama başardık yani. Nihayet Bo karakterini de almayı başardık. Uf, beynim yandı. Bu video böyle enteresan bir video oldu. Keşke bu kadar kupa kastıktan sonra videoya girmeseydim ama mecburen girmek zorunda kaldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi las kaçar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Hadi eyvallah. Görüşürüz.